164. Mektûb. Bu mektup Hafız Behaeddin Serhendi'ye yazılmıştır. Allahü Teala'nın feyz ve nimetleri her an herkese gelmektedir. Bunları almak ve alamamak arasındaki ayrılık insanlarda olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala hepimizi İslamiyet yolunda bulundursun. Allahü Teala'nın feyizleri, nimetleri, ihsanları yani iyilikleri her an insanların iyisine kötüsüne herkese gelmektedir. Herkese mal, evlat, rızk, hidayet, irşat ve selamet ve daha her iyiliği fark gözetmeksizin göndermektedir. Kulların küfürlerini, günahlarını yüzlerine vurmuyor. Kendisine karşı gelenlerin, inkâr edenlerin, günah işleyenlerin rızıklarını kesmiyor. Dünya için çalışanlara karşılıklarını fark gözetmeksizin veriyor. Fark bunları kabulde alabilmekte ve bazılarını da alamamak suretiyle insanlardadır. Allahü Teala kullarına zulmetmez, haksızlık etmez. Onlar kendilerini azaba, acılara sürükleyen bozuk düşünceleri, çirkin işleriyle kendilerine zulm ve işkence ediyorlar. Beyt. Haşa zulmetmez kuluna hüdası, herkesin çektiği kendi cezası. Nitekim güneş hem çamaşır yıkayan adama hem de çamaşırlara aynı şekilde parlamaktayken adamın yüzünü yakıp karartır, çamaşırlarını ise beyazlatır. Bunun gibi elmaya ve bibere aynı şekilde parladığı halde elmayı kızartınca tatlılaştırır, biberi kızartınca acılaştırır. Tatlılık ve acılık hep güneşin parlaması ile ise de aralarındaki fark güneşten değil kendilerindendir. Allahü Teala bütün insanlara çok acıdığı için ve bir ananın yavrusuna olan merhametinden daha çok acıdığı için dünyanın her tarafındaki her insanın, her ailenin, her cemiyetin ve milletin her zamanda ve her işlerinde nasıl hareket etmeleri lazım geleceğini, dünyada ve ahirette rahat etmeleri ve saadet-i ebediyeye kavuşmaları için işlerini ne yolda yürütmeleri ve nelerden kaçınmaları lazım geldiğini Kur'an-ı Kerim'de bildirdi. Ehli sünnet alimleri rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn bunların hepsini keskin görüşleriyle bulup milyonlarca kitap yazarak bütün dünyaya bildirdi. Demek ki Allahü Teala insanları işlerinde başıboş bırakmamış, İslamiyetin girmediği bir yer kalmamıştır. Demek ki İslamiyeti dünya işlerinden ayırmak mümkün değildir. İslamiyeti dünya işlerinden ayırmaya kalkışmak, İslamiyeti ve Müslümanları yeryüzünden kaldırmaya çalışmak demek olmaz mı?
İnsanların Allahü Teala'dan gelen nimetlere nail olmamaları ondan yüz çevirdikleri içindir. Yüz çeviren elbette bir şey alamaz. Ağzı kapalı bir kap nisan yağmuruna elbette kavuşamaz. Evet, yüz çeviren birçok kimsenin nimetler içinde yaşadığı görülüp mahrum kalmadıkları zannolunuyor ise de bunlar da nimet olarak görülenler hakikatte azap ve felaket tohumlarıdır. Mekri ilahi ile istidrac olarak, yani Allahü Teala'nın aldatarak nimet şeklinde gösterdiği musibetlerdir. O kimseleri harap etmek için ve daha ziyade azıp sapıtmaları içindir. Nitekim Mü'minun suresinin 56. ayetinde mealen kâfirler mal ve çok evlat gibi dünyalıkları verdiğimiz için kendilerine iyilik mi ediyoruz, yardım mı ediyoruz sanıyor. Peygamberime sallallahu aleyhi ve sellem inanmadıkları ve dini İslam'ı beğenmedikleri için onlara mükafat mı ediyoruz diyorlar. Hayır, öyle değildir. Aldanıyorlar. Bunların nimet olmayıp musibet olduğunu anlamıyorlar buyurulmuştur. O halde Hak Teâlâ'dan yüz çevirenlere verilen dünyalıklar hep haraplıktır, felakettir. Şeker hastasına verilen tatlılar, helvalar gibidir. Onu bir an evvel helake sürükler. Allahü Teala bizleri böyle olmaktan korusun. Vesselam.